Sevgili spor severler, TRT Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programımızdan hepinize merhaba. Sporcu Sağlığı programında bu hafta ele alacağımız konu sporda zihinsel antrenman konusu ve bu konuyu biz uzman psikolojik danışman sevgili hocamız Olcay Yılmaz'la birlikte tartışacağız. Sevgili hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi bir kısaca tanıyabilir miyiz hocam?
Elbette Spor Genel Müdürlüğü Sağlık İşleri Dairesi'nde Psikolojik Değerlendirme Müdahale Birim Sorumlusuyum. Yaklaşık 2 yıldır bu görevi yapıyorum ve milli takımlarımıza, olimpiyat hazırlık merkezlerimizdeki ve sporcu eğitim merkezlerimizdeki sporcularımıza psikolojik destek sağlamaya çalışıyorum.
Hocam, spor psikolojisinin spordaki yeri nedir? Sizden bir dinleyebilir miyiz?
Elbette. Şimdi sportif başarının belirleyen değişkenleri incelediğimiz zaman taktik değişkenler, fiziksel değişkenler, sporcuyla ilgili değişkenler söz konusu. Bununla beraber de bir takım psikolojik değişkenler var. Ki zaten bunun göstergesi olarak zaman zaman sporcularımızdan şunu duyuyoruz. Antrenman performansımı, müsabaka performansımı yansıtamıyorum gibi. Ya da bir önceki müsabakada 6. olabilecek derece yapmışken bir sonraki müsabakada 11. ancak olabildiğim gibi. Şimdi değişen herhangi bir şey olmamasına rağmen az önceki saydığım değişkenlerden, örneğin sporcunun fiziksel yapısı tamamen aynı, uyguladığı taktik aynı, belki antrenörü de aynı. Bu esnada değişen sadece psikolojik içsel süreçler sporcunun yaşadığı ve bunlar üzerinde çalışıyoruz bizler daha çok. Biz bu anlamda aslında iki ana başlık altında çalıştığımızı söyleyebiliriz. Birincisi performansın arttırılması, diğeri de performansın önündeki engellerin kaldırılması. Çünkü biz sporcuyu bir bütün olarak insan olarak ele almaya çalışıyoruz. Sporcuyu sadece sportif başarısı yönünde etkileyen etkenler dışında okul hayatı gibi, aile yaşantısı gibi, evliyse evlilik yaşantısı gibi diğer bazı etkenler var ve bunları biz performansın önündeki engeller olarak görüyoruz ve bunları kaldırması için de çalışıyoruz.
Zihinde canlandırma nedir hocam? Bize bunu geniş anlamda bir anlatır mısınız?
Zihinde canlandırma bir yaşantı ya da davranışın bütün duyu organları kullanarak yine zihinde oluşturulması ya da yeniden yaşatılmasıdır. Şimdi bu tanımda şöyle bir şey söz konusu. Bütün duyu organları kullanarak, yani kelime anlamıyla sanki düşündüğü zaman sporcular şöyle algılayabiliyorlar. Zihinde canlandırmada ben gözlerimi kapatırım, yarışmayı hayal ederim, olur biter şeklinde değil. Mevcut bütün duyu organlarının işin içerisine katması gerekiyor. Çünkü böyle olduğu zaman gerçek anlamda bir zihinde canlandırma yapıldığı zaman gerçek performansa yakın düzeyde bir kas aktivasyonu oluşuyor. Dolayısıyla etkisi daha fazla olabiliyor.
Peki zihinde canlandırma tam olarak nasıl yapılıyor hocam?
Zihinde canlandırma için önce bir hazırlık süreci geçiriyoruz. Beraber çalıştığımız, spor psikologları olarak beraber çalıştığımız sporcuyla. Çünkü her sporcunun tepki düzeyleri ya da zihinsel süreçleri bambaşka olabiliyor. Bazı sporcular zihinsel süreçleri çok daha kolay benimseyip onları sahaya geçirebilirken bazıları geçiremeyebiliyor. Örneğin zihinde canlandırma sürecini aldığımız ve bu süreç üzerinde çalıştığımız bazı sporcular çok çabuk adapte olabilirken bazıları daha da zorlu bir süreç geçirebiliyor. Önce bir hazırlık süreci geçiriyoruz. Bununla ilgili olarak öncelikle sporcularımıza bir gevşeme egzersizleri öğretiyoruz ki zihinde canlandırmanın ilk adımı aslında gevşeme egzersizlerinin yapılması. Çünkü mental olarak da fiziksel olarak da sporcu dinlenik bir konuma geçmek durumunda ki müsabakayı ya da antrenmanı daha doğru, daha düzgün hayal edebilsin. Gevşeme egzersizlerinde bu nefes egzersizleri şeklinde de olabilir ya da daha ileri düzeyde dereceli gevşeme şeklinde de olabiliyor. Zihinde canlandırmaya henüz başlamadan önce. Şimdi bu ikisinden hangisinin seçileceği ile ilgili şöyle bir ayrım söz konusu ancak. Müsabakaya yakın zamanlarda biz dereceli gevşeme tekniklerini uygulamayı çok fazla önermiyoruz sporculara. Çünkü vücut tamamen gevşemiş bir hal alıyor ve düşünün ki müsabaka 2 dakika kala dereceli gevşeme yapmış bir sporcu doğal olarak aktivasyon düzeyi de düşüyor. Yani güdülenme düzeyi de düşüyor ve istenen başarıyı, istenen sportif performansı gösteremiyor. O yüzden hani daha çok kullandığımız bizim nefes egzersizleri. Sporcularımıza bunları öğretiyoruz öncelikle. Nefes egzersizi üzerinde bir süre çalışıyoruz. Daha sonra da zihinde canlandırmanın aşamalarına geçiyoruz. Yine bir takım bileşenler var tabii zihinde canlandırma ile ilgili.
Çünkü sporcu az önce bahsettiğim gibi bütün duyu organlarıyla her şeyi algılamak zorunda. Müsabaka alanını zihinde canlandırırken. Buna kıyafetleri de dahil, seyirciler de dahil, rakipler ya da rakiplerin reaksiyonları da dahil. O yüzden bunlarla da ilgili çalışmak gerekiyor. Çünkü zihinde canlandırma her şeyden önce diğer birçok psikolojik beceri gibi öğrenilebilir bir beceri. Yani şunu söylemek mümkün değil, bunu yapamayacak sporcu yok aslında. Sadece diğer antrenman türlerine çalıştığımız gibi bunun üzerine de çalışmak gerekiyor. Şimdi mesela nefes egzersizleri dedim. Ya da kıyafetle ilgili mesela sporcuyla şöyle çalışabiliyoruz. Nefes egzersizini geçtikten sonra yine gözlerini kapatıp ayakkabısının hayali olarak rengini değiştirmesini istiyoruz örneğin. Mesela kırmızı ayakkabı var ayağında, bunu o rengi ayırt etmeye çalışıyor ve ondan sonra da diğerine geçmeye çalışıyor. Ya da sağ bileğinde bir bileklik var sporcunun, gözleri kapalı yine hala zihinsel canlandırmada bilekliği sol elinde hissetmesini isteyebiliyoruz. Bunlar tabii henüz halen zihinde canlandırma antrenman gibi. Çünkü sporcu artık o yeteneği kazanma yoluna girmiş oluyor ve bunu da geliştirmeye çalışıyor. Bir diğer yine hazırlık sürecinde çevresel faktörler var. İşte etraftan sporcunun algıladığı bütün sesler, yine hani dediğim gibi çünkü bütün duyu organlarına demiştik. İşte işitsel kısmı bunun. Bu sesleri ne düzeyde duyacak, ne düzeyde duymayacak. Örneğin bir atıcı için salondaki klima sesini ne ölçüde duyması gerekiyor? Diğer kulvarda atış yapan sporcunun sesini ne ölçüde duyması gerekiyor? Zihinsel canlandırmanın hangi safhasında bu sesleri duyacak, hangisini duymayacak? Mesela atış hattına gelmeden önce sporcunun bu sesleri duyması son derece normalken kendi atış protokolüne, rutine girdiği zaman bu sesleri duymaması gerekiyor. Ve zihinde canlandırmada da aynısını yaşaması gerekiyor. Tıpkı müsabakadaki gibi zihinde canlandırmada bir sporcu o safhaya geldiyse artık o seslere duyarsız olmayı öğrenebilmiş olması gerekiyor. Yine bu bir takım alıştırmalar var bununla ilgili yaptığımız. İşte örneğin sporcuyu zihinde canlandırmada 60 saniye serbest bırakıp hiç aslında ortada reel bir durum olmamasına rağmen sağ ve solundaki müsabakaları incelemesini istiyoruz. Mesela sağ kulvardan hangi atıcı atış yapıyor? Üzerindeki tişört ne renk? Sol kulvardaki atıcının işte sakalı var mı örneğin ya da ayakkabısında ne var? Bunları incelettiriyoruz. Salonda işte kaç tane hedef var, kaç tane cam var? Bunlara baktırtıyoruz ama ortada öyle bir durum yok. Tekrar söylüyorum çünkü zihinde canlandırma bu. Ve bir dakika sonra bir daha soruyoruz bunları. İkisi tutarlı mı diye. Eğer sporcu bunlar arasında bir şey yakalarsa gerçekten gerçeğe çok yakın bir zihinde canlandırma yapıyor demektir. Yani işin esası da zaten ne kadar gerçekçi bir zihinde canlandırma yapıyorsanız o kadar da gerçekçi verim elde ediyorsunuz. Zaten bununla ilgili bir takım araştırmalar da var. Çok sayıda araştırma yapılmış bununla ilgili. Gerçek motor performansa yakın düzeyde bir kas devinimi, kas aktivasyonu söz konusu. Yani siz akşam yatağınızda yattığınız halde bile atış yaptığınızı ya da halterciyseniz halter kaldığınızı bu duyu organlarının tamamını içine katarak yapıyorsanız gerçeğe yakın düzeyde bir kas aktivasyonu elde ediyorsunuz.
Bu tabii hem motor hafızanın elde edilmesi açısından hem de diğer bazı durumlarda yani zihinsel antrenmanın elzem olduğu durumlarda uygulamak üzere son derece faydalı oluyor.
Sporcuya ve takıma zihinsel antrenmanın ne gibi faydası oluyor?
Aslında bakıldığı zaman zaten hani kullanım alanlarını göz önüne aldığımız zaman bu çok açık. Bir kere sakatlık sonrasındaki rehabilitasyon sürecinde sporcunun iyileşmesinin hızlanmasını sağlayıcı bir etkisi var. Çünkü travmatik sakatlıklar yaşayan sporcular, mesela halter üzerine düşüren bir sporcudan söz edebiliriz ya da vücudunun önemli bir bölgesine top çarpan, yine toplu spor oynayan bir sporcudan bahsedebiliriz. Bu sporcular rehabilitasyon süreci boyunca bir takım bilişsel engeller geliştiriyorlar ve yaralanma dönemine kadar olan zihinsel örüntüleri bu dönemden itibaren bozuluyor aslında. Bir dengesizlik söz konusu oluyor. Ve biz zihinde canlandırma ile o örüntüyü tekrar eski haline getirmeye çalışıyoruz. Rayına oturtmaya çalışıyoruz. Bu zaten doğal olarak da rehabilitasyon sürecini hızlandırıyor. Bir de işin şöyle bir boyutu var. Yaralı bir sporcu diğerleri gibi, diğer sportif arkadaşları gibi salona gidip antrenman yapamıyor, müsabakalara çıkamıyor. Belki uzun süre hastanede kalıyor ve bu hastanede kalış sürecinde bile antrenman yapmasına bir fırsat sağlamış oluyorsunuz aslında. Bu yönüyle de oldukça faydalı. Temelde yani en büyük faydasını gördüğüm şeylerden birisi bu denebilir. Takıma bir faydası bu. Başka da tabii bu faydalar var. İsterseniz onlardan da bahsedebilirim. Özellikle mesela genç sporcularda çok kullanılan bir şeydir. Yeni bir hareket öğretiyorsunuz sporcuya ve bu hareketin yerleşmesi elbette ki bir miktar zaman alıyor. Sporcu antrenman zamanları dışındaki zamanlarda bunu eğer bu hareketi zihinde canlandırma yine doğru bir şekilde yaparsa yine motor hafızasını doğru olarak kaydedebiliyor ve hareketi öğrenmesi ve uygulaması çok daha hızlı bir hal alabiliyor. Öğrenmede olduğu gibi bazen biz zihinde canlandırmayı performans sonrasında kullanabiliriz. Bu ne işe yarar? Bir performans sergilediniz, performanstan sonra gerçekleştiğiniz performansa ilişkin bir zihinde canlandırmayı yine doğru koşullarda yaparsanız neleri hatalı yaptınız, neleri nasıl yapmanız gerekiyordu bunları çok kolay fark edebilir hale geliyorsunuz. Bu yönüyle aslında oldukça faydalı. Hem bireysel anlamda hem de takım düzeyinde oldukça faydalı bir uygulama.
Peki hocam, sporcular bu zihinsel canlandırmayı yaparken yaygın olarak yaptıkları hatalar var mıdır?
Birçok hata var. Aslında temel başlıklar arasında bir Senkronizasyonla ilgili bazı sorunlar yaşar sporcular. Zihinde canlandırma 3 tane farklı hızlı yapılabilir. Birisi yavaşlandırılmış, diğeri hızlandırılmış, diğeri de gerçek zamanlı. Şimdi sporcu bu 3 zamandan çoğunlukla hızlandırılmışı seçiyor sporcularımız ve zihinde canlandırılmayı 3 dakikalık bir performans sergileyecekse 30 saniyede bitiriyor örneğin. Bu bir hata elbette. Bu kez gerçekçilik ortadan kalkabiliyor. Ya da aşırı yavaşlatıyor. Hareketin belli dönemlerinde normal giderken belli dönemlerinde işte silkme yapan bir halterciyi düşünelim. Omuzunu aldığı andan itibaren 5 saniye içerisinde kaldıracağı halteri zihinde canlandırmada 15 saniyede kaldırabiliyor. Bu da bir hata. En yaygını ve en doğrusu aslında zihinde canlandırmayı gerçek zamanlı yapmak. En çok faydası olan da bu olduğu söyleniyor. Yani 3 dakikalık bir performansın yine 3 dakika içerisinde zihinde canlandırmayla gerçekleştirilmesi. Bir başka ve bence de en önemli yaygın hata, az önce de zaten kısmen bahsettim. Sporcularımız çoğunlukla bütün duyu organlarını zihinde canlandırmaya katmıyorlar. Hani çünkü kelimenin kısıtlılığındandır muhtemelen. Zihinde canlandırmayı sadece görsel bir süreç olarak kabul ediyor. Ancak biz zihinde canlandırmayı yaparken sporcularımız da salondaki ısıyı hissetmesini, yine bir halterciden örnek vereyim, o magnezyumun ellerine verdiği hissi almasını haltere çıkmadan önce ya da seyircilerden gelen sesi duymasını, bunun gibi bütün duyu organları işin içine katmasını isteriz. Ne kadar çok duyu organı işin içine katarsanız o kadar kas aktivasyonu gerçekleşir. Bu tıpkı hani güncel bir örnektir bu. Hani dört boyutlu sinemalardaki gibidir aslında. Orada da reel bir durum yoktur ortada. Siz sinema izlersiniz ama karşınızda bir canavar falan yoktur. Ancak iki boyutlu bir sinemada izlediğinizden daha fazla düzeyde dört boyutlu sinemada korku somatik tepkileri gösterirsiniz. Sinema esnasında terlersiniz örneğin, titremeye başlarsınız, nabzınız artar. Halbuki ortada reel bir durum yok, gerçek bir durum yok. Zihinde canlandırma da bu şekilde işte. Gerçek bir durum olmamasına rağmen gerçek bir durumun simülasyonudur aslında. Ve bunu ne kadar iyi simüle ederseniz o kadar da etkili olur.
En fazla hangi branşlarda uygulanabiliyor ve hangi branşlarda daha fazla olumlu yönde dönüşünü alıyoruz?
Şimdi bu konu aslında bunu yapma amacımıza göre, yani zihinde canlandırmayı ne amaçla gerçekleştirdiğimize göre değişiyor aslında. Eğer bir taktik uygulama yapacaksanız, zihinde canlandırma gerçekleştirerek taktik uygulama yapacaksanız, toplu sporlar, voleybol gibi, basketbol, handbol gibi sporlar da bunun için uygun. Ancak Bir odaklanma için sadece zihinde canlandırma yapıyorsanız o zaman bireysel sporlarla da mümkün bu. Aslında her spor için uygun görünüyor. Yalnız zihinde canlandırmanın hani şimdiye kadar bahsettiğim bilgiler doğrultusunda içeriği gereği şöyle bir şey tabii ki söz konusu. Bir kere rakip gibi çevresel etmenden az olduğu durumlarda muhakkak ki zihinde canlandırma daha uygun. Çünkü sadece sizin kontrolünüzde olan faktörler var. Atıcılık gibi, okçuluk gibi. Ama takım sporlarında örneğin rakibin yapacağı hareketleri zihinde canlandırmak her zaman mümkün olamayabiliyor. Bu yönüyle bakıldığı zaman bireysel sporlar ve aşamalar olan teknik sporlar, yine okçuluk, atıcılık gibi sporlar ya da halter gibi sporlar çok daha uygun. Ancak diğerlerinde bazı anlamlarıyla kullanılabilir.
Peki hocam, zihinde canlandırmanın teknikleri nelerdir ve öğrenme süresi nedir?
Şimdi zihinde canlandırmada bir öğrenme süresi, doğrudan bir öğrenme süresi söz konusu değil. Bu dediğim gibi bireysel ayrılıklara, bireysel farklılıklara bağlı olarak değişiyor. Bazı sporcularımızın bilişsel kapasitesi bu anlamda çok daha uygun olabiliyor ya da motor koordinasyonu bilişsel kapasitesiyle örtüşebiliyor. Çok daha hızlı bir öğrenme süreci yaşayabiliyorlar. Ama öğrenme ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Yine yaygın hatalardan bir tanesidir. Zihinde canlandırmayı bizim sporcularımız işte müsabakadan önceki akşam sadece bir kere bunu yapayım işe yarar zannediyor. Ya da her gün yapayım zannediyor. Tam tersi bir şekilde. Bir kere her gün zihinde canlandırmayı yapmak tıpkı aşırı antrenman yapmak, aşırı yüklenme gibi bir tükenmişliğe yol açma ihtimali söz konusu. O yüzden bu da önerilmez. Önerilen genelde haftada 3-4 tane yapılmasıdır zihinde canlandırmanın. Süre olaraksa 10 dakika civarındadır maksimum. Dolayısıyla bu da bir etken olarak düşünülebilir.
Hocam, canlandırmaya hazırlık evresini anlattınız. Bir de bunun bir sonraki aşamasındaki boyutunu bizimle paylaşır mısınız?
Tabii bir sonraki aşamada aslında müsabakada yapacağı hareketlerin, sporcunun müsabakada gerçekleştireceği etkinliğin bir planı yapılıyor. Buna zihinde canlandırma planı da diyebiliyoruz. Bunun için de hangi hareket üzerinde canlandırma yapılacaksa o hareket belli bölümlere, parçalara bölüyoruz. Ve bunların her bir bölümde sporcu neler yaşayacak, hangi duyu organlarıyla neler hissedecek, hangi içsel konuşmaları yapacak ya da hangi rutinleri uygulayacak, hangi anahtar kelimeleri kullanacak, bunların hepsini tek tek çıkarılıyor. Örneğin bir atıcı için standa gelmeden önce ilk aşama için söylüyorum. Standa gelmesine kadar ki kısmın birinci aşama olduğunu düşünüyoruz.
Ve bu aşamada o sporcu hangi duyguyla bunu gerçekleştirecek, o esnada etraftan alacağı uyarıcılardan hangilerini seçecek, hangilerini duyacak, hangilerini duymayacak şeklinde bir plan gerçekleştiriyoruz. Ve bu planı gerçekleştirdikten sonra da sporcu ile beraber sporcunun kendi sesinden zaman zaman ya da bizlerin sesinden video ya da ses kaydını alıyoruz sporcunun. Bu kayıtta da hareketin baştan sonuna kadar olan kısmını birinci tekil şahıstan kullanarak ortaya dökmeye çalışıyoruz. Bir metin aslında bir öyküsünü yazmaya çalışıyoruz. Sporcu bu canlandırma metnini aldıktan sonra uygun olduğu zamanlarda, örneğin müsabaka önceki akşam otelinde uyurken, dinlenmeye geçerken ya da sabah müsabaka alanına gidiyorken kulaklık vasıtasıyla bu canlandırma metnini kendi sesinden dinleyip canlandırmayı yapacak. Tabii az önce bahsettiğim gevşenme egzersizlerinden daha sonra. Bunun şöyle bir faydası oluyor tabii ki bize ve sporcuya. Bir kere senkronizasyon tam tutuyor. Ne hızlandırılmış oluyor canlandırma ne de çok yavaş. Müsabakada nasılsa öyle oluyor. Aynı zamanda hiçbir duyu organı da atlanmıyor. Çünkü beraber çalışıyoruz bu anlamda sporcuyla beraber. Ve canlandırma metnine de hissettiklerine dair her şeyi yazıyoruz tek tek. Bütün bunlar bittikten sonra da her bir canlandırmadan sonra özellikle başlangıç kısımlarında bunu yapıyoruz. Bizler bir takım değerlendirme yapıyoruz. Sporcuya canlandırmayı ne kadar gerçekçi yapabildiğini, gözünün önüne getirdiği imajların ne kadar canlı olduğunu ya da hangi duyu organlarını katıp hangilerini katamadığı şeklinde bir değerlendirme koyuyoruz. Ve bu değerlendirme sonucunda aksayan konuları görürsek bazı düzenlemelere, işte canlandırma metninde düzenlemelere ya da daha önceki egzersizlerde düzenlemelere gidip daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz.
Kabzayı kavradıktan sonra birkaç defa kurtetik düşürüyorum. Sonrasında da atışlara geçiyorum. İki defa derin nefes alıp veriyorum. Her nefes alıp verişimde arpacığı net görüyorum, tetiği düzgün eziyorum. Her zaman ve her durumda 10.9 atıyorum diyorum.
Sevgili hocam, spor psikolojisi ve bu belirtmiş olduğumuz zihinde canlandırma tekniği Türkiye'de ve dünyada sporda nasıl bir karşılaştırma yapacak olursanız?
Aslında bu spor psikolojisinin genel için geçerli bir durum. Şöyle ki yurt dışındaki emsalleri, bizim sporcularımızın emsalleri bu anlamda çok geniş bir destek ağına sahipler. Yani bir sporcu ister kulüp sporcusu olsun, ister milli sporcu olsun sporunu yapmakla mükellef. Antrenörü de aynı şekilde. Ona verilecek bütün sağlık desteği son derece birçok ülke için söylüyorum, son derece profesyonel ve sadece bu işle uğraşan bir meslek grubu elemanları tarafından veriliyor. Dolayısıyla bu yönde bakıldığı zaman bizim daha alacak yolumuz var gibi duruyor bana sorarsanız. Buna rağmen son yıllarda görülen ilerlemeler ki şu an bizim burada yaptığımız ve sizlere de bu anlamda bir daha teşekkür etmek istiyorum.
Buna çok hizmet eden bir şey. Çünkü genelde bilinmiyor. Varlığımız bile bilinmiyor. Ne yaptığımız halbuki bilinmesi gerekirken. Dolayısıyla bir takım sıkıntılarımız var bu anlamda. Bunun gibi faaliyetlerin artması gerekiyor öncelikle. Ama bir yola girildiğini düşünüyorum. En son yine bizim faaliyetlerimiz arasında, önemli faaliyetlerimiz arasında olan Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nin oluşturulmasında mevcut 17 Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nin 15'inde psikolog resmi olarak görevlere başladı. Henüz 2 ay olmasına rağmen başladı. Kalan ikisi de tamamlanacak diye biliyorum. Biz bunları ziyaret ediyoruz, onlarla koordinasyonda bulunuyoruz. Yaptığımız işlerin hatta vaka analizi şeklinde bazı çalışmalar yapıyoruz. Benim ve diğer meslektaşlarımın şöyle bir planı var. Hatta bir süre sonra 6 ay içerisinde bir sempozyum düzenlemek, Türkiye'deki özellikle kurumlarda, milli takımlarda ve kulüplerde çalışan alan çalışanlar olarak ve çalışmalarımızı koordineli bir şekilde yürütmek gibi niyetimiz var. Daha fazla tanıtım yapmamız dışında daha fazla profesyonel çalışmalarda bulunmamız gerekiyor. Bizim tanıtımımız çünkü yaptığımız işin açıkçası performansa yansıması. Bu performansa yansıdıkça insanların özellikle spor psikolojisine karşı olan olumsuz direncinde kırılacağına inanıyorum. Çünkü ben şu ana kadar, yakın zamana kadar daha doğrusu böyle bir direnç oluştuğunu, belki de haklı bir direnç oluştuğunu biliyorum. Bu direnç de tabii ki alana yansıyacak bazı çalışmalarla eminim ki giderilecektir.
Dünyadaki yeri ne şekilde peki? Dünya sporlarını göz önüne alacak olursak.
Spor psikolojisiyle ilgili bir kere psikolojinin, spor psikolojisinin mesleki tanımı dahi dünyada elbette oturmuş ve bu anlamda çok daha profesyonel, yüksek lisans ve hatta doktora düzeyinde eğitimler veren enstitüler ya da kurumlar mevcut. Dolayısıyla meslek alanı yetişmesi kolay aslında oralarda. Daha meslek alanlarının bu alana yönelmesi kolay. Türkiye'de psikoloji alanında çalışanların birçoğu bu alanda çalışmak istese bile ne tür bir eğitimden geçeceğinin, bu meslek tanımının içerisinde nasıl yer alabileceğinin farkına bile varamıyorlar. Çünkü bu anlamda henüz yasal ya da eğitsel bir takım yerleşik uygulamalar söz konusu değil. Yine de bir takım çalışmalar olduğunu biliyoruz. Bunlar da artıyor. Bir süre sonra tahmin ediyorum benzer bir düzeye geleceğimizi umuyorum.
Bir sporcunun bu konularda destek alması için başvuracağı yerler nereler peki?
Aslında az önce biraz hani meslek tanımından bahsederken bu anlamdaki sıkıntıdan kısmen söz etmiş oldum. Ancak yine de ülkemizde son derece geniş bir perspektifte çalışan ve oldukça da azımsanmayacak sayıda spor psikolojisi alanında çalışanlarımız var. Şuna dikkat etmek lazım elbette ki başlangıçta performansı arttıran ya da performansın önündeki engellerin kaldırılmasıyla ilgili çalışıldığını söylemiştim.
Performansın önündeki engellerin kaldırılmasında psikoloji çalışanları yeterli olabilir. Yani ergen bir sporcunun örneğin gelişimsel bir kriz yaşaması durumunda ve doğrudan sportif bir bağlantısı yoksa herhangi bir psikolog ya da psikolojik danışman bu anlamda yardımcı olabilir elbette. Ama işte zihinde canlandırma gibi daha teknik, doğrudan spor psikolojisini içeren bir konu varsa bu anlamda o zaman da bu konuda deneyimli ya da eğitilmiş kişilere ihtiyaç söz konusu. Kulüpler ve federasyonlar bazı anlaşmalar yapıyorlar elbette. Biz de kurumsal olarak Sağlık İşleri Dairesi içerisinde böyle bir birimimiz var. Bu anlamda hizmet veriyoruz. Diğer meslektaşlarımıza konsültasyonda da bulunabiliyoruz. Hani bir sporcunun başvurduğu meslektaşlarımız zaman zaman bize de gelebiliyorlar ya da biz de onlarla muhatap olabiliyoruz. Ama az önce bahsettiğim hedef kitlemiz içerisindeki bütün sporculara hizmet verme şansımız da söz konusu.
Sevgili spor severler, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarımızla TRT Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programında yeniden görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı ve spor dolu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.